Cennette sonsuza dek yaşayacağız. Biri seslenecek, diyecek ki artık burada sonsuza kadar yaşayacaksınız. Hiç ölmeyeceksiniz. Her zaman sağlıklı olacak, hiç hastalanmayacaksınız. Öyle seslenecekler bize. Hep genç kalacaksın, hiç yaşlanmayacaksın. Dünyada yaşıyoruz ya, ihtiyarlıyoruz devamlı, ister istemez. Cennette de kaldığın sürece gençleş, gençleşeceksin, güzelleşeceksin. Tam tersi. Cennette yaşadığımız sürece güzelleşeceğiz. Ama şunu unutmayın. Cennet rahatlık yeridir. O rahatlığa ancak dünyadaki rahatlığı terk edenler kavuşur der eskiler. Cennet zenginlik yeridir. O zenginliğe ancak ve ancak dünyadaki boş işleri terk edenler kavuşabilir. Eski büyükler böyle söylemiş. Allah bizi cennetin rahatına, ferahına, hatta ve hatta en büyük nimet olan kendisini görme nimetine bizi kavuştursun.